Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Arabaya binmeden beş dakika önce klimayı açmıştım. Şu an araca bindim. Aracım çalışıyor. Ve bugün yeni bir şey öğrendim. E V X'lerde rejenerasyon düğmesinin olduğunu söylemişti arkadaşım. Ben de Atto'larda öyle bir şey yok demiştim. Ama meğer Atto'larda da düğme varmış. Bu düğme arabanın rejenerasyonunu sağlıyor. Şu şekilde de göstereyim. High ve yüksek olarak bize de iki seçenek varmış. Öğrenmiş oldum. Şimdiye kadar hep high'daydı. Şehir içerisinde high'da e, dursun. Şehir dışarısına çıkınca da standarda e, almayı yazmış bugün bir arkadaş. Bir de bu şekilde kullanalım bakalım. Herkese güvenli sürüşler. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için takipte kalıp zili açmayı unutmayın.